Herkese merhaba, hoş geldiniz. Tam kıvamında, tam lezzetinde zeytinyağlı taze fasulye hazırlayacağız. Yemeğimizi hazırlamak için 1 kilo taze fasulye, 3 adet orta büyüklükte domates, 1 tane de büyükçe kuru soğan kullanacağız. Fasulyelerimi temizlemekle başlayacağım. Böyle uç kısımlarını, her iki taraftan uç kısımlarını kopartalım. Bir bıçak yardımıyla temizleyelim. Fasulyeniz kılçıklıysa böyle kenarlardan sıyırma da yapabilirsiniz o kılçıkları temizlemek için. Benim fasulyelerimde kılçık olmadığı için yapmayacağım. Ve fasulyelerinizi bu şekilde ikiye bölün. Fasulyeniz çok büyükse 3'e de bölebilirsiniz. Fasulyelerimin tamamını bu şekilde ikiye bölüp hazırlıyorum. Temizledikten sonra da bol suyla yıkayacağım. Bir 10 dakikada sirkeli suda bekleteceğim. İyice arındıracağım ve hazırlayacağım fasulyelerimi. 3 adet domates kullanacağız demiştik. Domateslerimizin kabuklarını soyalım. Soyduğumuz domatesleri böyle küçük küçük bölelim. Böyle küp küp küçük küçük doğrayalım domateslerimizi. Hazırlayalım böyle. Yıkayıp süzdüğüm fasulyelerimi tencereye aldım. Bir tane büyükçe kuru soğanım vardı. Yemeklik doğradım. Ve fasulyelerimin üzerine bu şekilde dökeceğim ve iyice yayacağım fasulyelerimin üzerine. Bu şekilde yaydıralım. Doğramış olduğumuz domatesleri de aynı şekilde fasulye ve soğanlarımızın üzerine alalım. Onları da iyice yayalım her yerden kapatacak şekilde. Yarım çay bardağı zeytinyağı kullanacağım. Zeytinyağınız ne kadar iyi olursa zeytinyağlı yemekleriniz o kadar güzel olur. Her yerine bu şekilde zeytinyağımı döküyorum. 2 adet de kesme şeker bırakacağım üzerine. Yarım tatlı kaşığı toz şeker de olur. 1,5 tatlı kaşığı da tuzumuzu dökelim. Yarım tatlı kaşığı kadar da pul biber ekliyorum ben. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz ama lezzetini çok değiştirdiğini düşünüyorum. Lezzetini çok arttırıyor. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Ve tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Orta ateşte bir 10 dakika böyle bırakalım ocağa. Sonrasını anlatacağım. 10 dakika sonra tenceremin kapağını açacağım. Bu şekilde domateslerim biraz daha alta gelecek şekilde, soğanlarım biraz daha alta geçecek şekilde bir kez karıştıracağım.
Sadece böyle bir kere karıştıralım ve kapağı tekrar kapatalım. Ocağımızın da altını kısalım. 1 saat fasulyemi pişireceğim. Kendi suyunda, domatesin suyunda hiç su eklemedik. Bu şekilde 1 saat pişecek. 1 saat sonra fasulyenizin pişip pişmediğini kontrol edin. Büyük olasılıkla pişmiş olacaktır. Ocağınızı kapatıp yemeğinizi biraz dinlendirin. Dinlenen yemeğinizi artık servis tabağınıza alabilirsiniz. Zeytinyağlı taze fasulye hazırlamak işte bu kadar kolay. Çok da lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın.